Hiç gün sonunda kendinizi tükenmiş, bitmiş halde hissettiniz mi? Kendinizi bir telefon gibi düşünün. Sabah tam dolu olarak başlıyorsunuz. Gün içinde başkalarının beklentilerini, ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyorsunuz ve başkalarının mutlu olması için sürekli çabalıyorsunuz. Yani sürekli şarj harcıyorsunuz. Ama o şarjı kendiniz için doldurmuyorsunuz. Ne kendiniz için bir mola veriyorsunuz ne de ihtiyaçlarınızı karşılamaya çalışıyorsunuz. Ve sonunda piliniz bitiyor. Ve bu noktada sadece yorgun değil, kırgın da hissediyorsunuz. Çünkü herkesin beklentilerini karşılamaya çalışırken sizin beklentileriniz önemsenmiyor gibi geliyor. Siz bunu ihmal ediyorsunuz. Kendi beklentilerinizi arka plana koyuyorsunuz. Ve bu süre sonunda kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Ama unutmayın, telefonun pili gibi sizin de enerjiniz sınırsız değil. Gün içinde kendinize küçük şarj alanları yaratmanız gerekiyor. Belki bu kısa bir mola, kendinize verdiğiniz bir ödül, ihtiyaçlarınızı belirleme, istemediğiniz bir şeye hayır diyebilme ya da sadece sessiz kalmak bile olabilir. Başkalarına verdiğiniz enerjiyi kendiniz için de ayırmadığınız sürece piliniz hep sıfıra iner. Unutmayın, kendi enerjinizi, kendi pilinizi doldurmadıkça başkalarına da güç veremezsiniz.